İngiltere eski Başbakan danışmanının iddialarıyla çalkalanıyor. Eski Başdanışman Dominic Cummings, Başbakan Boris Johnson'a geçen sene salgının başlarında yaptığı WhatsApp yazışmalarının ekran görüntülerini yayınladı.
Captain Hindsight needs to adjust his retro, his retro
yirmi yedi Mart tarihli olduğu belirtilen yazışmada Başbakan Boris Johnson, Sağlık Bakanı Matt Hancock'un salgınla mücadelede başarısızlığını eleştiriyor ve Sağlık Bakanı için küfürlü bir ifadeyle tamamen umutsuz vaka diyor.
the risk has diminished, then we reserve the possibility of proceeding.
Ayrıca Johnson'ın kişisel koruyucu ekipmanları tedarik etme görevini Sağlık Bakanı'ndan almayı düşündüğü de geçen diyaloglar arasında.
Mister Speaker, this past six months we've all been involved in a race between the vaccine and the virus.
Eski başdanışmanın iddiaları ülke gündemine otururken Başbakan'dan henüz bir açıklama gelmedi. Başbakanlıksa WhatsApp mesajlarını yalanlamadı. Kasım iki bin yirmide başdanışmanlık görevinden ayrılan Cummings daha önce de hükümetin salgına yönelik yanlış yaklaşımı nedeniyle binlerce kişinin gereksiz yere öldüğünü iddia etmiş, Johnson'ın görev için uygun olmadığını söylemişti.